Aziz şehitlerimizin manevi huzurunda sizleri 2 dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Tören birlikleri. Hazır ol.
Ülkemizin semalarında şanlı al bayrağımızın gölgesinde özgür ve bağımsız Türk milleti olarak yaşama onurunu bizlere veren bağımsızlığımızın mimarı, Cumhuriyetimizin kurucusu ve Kurtuluş Savaşımızın lideri Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete irtihalinin 84. yılında milletçe sonsuz şükran, saygı ve rahmetle anıyoruz.